2. Merhaba arkadaşlar. Bugün size parka geldik.
Nasıl bir park burası?
Bak orada da tavşanımız var.
Evet, burada da tavşanımız var. O da parka geldi.
Orada bebek var.
Evet, burada bebek de var. Oğlum çok sever.
Anne, göstereyim, tanıtayım mı?
Kimi tanıtacaksın annem?
Şu bebeğin adı.
Ha, bebeği tanıt bakayım. Nasıl tanıtacak benim oğlum?
Arkadaşlar gel. Arkadaşlar gel.
Yağmur bak kameraya, abi seni çağırıyor Yağmur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bak seni çağırıyor.
Nasılsınız? İyisiniz. Keyifler nasıl?
İyi iyi, hepsi çok iyi. Hı. Arkadaşını tanıt bir.
Burada burada burada. Yağmur. Ya, sakin ol, sakin.
Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi ne yapıyorsun annem? Aa, Yağmur'la karşılaştı. Ay, bence o şey yapma anne. Onu zaten pamuk gelir yer bence.
Arkadaşlar, ben şimdi ne yapıyorum?
Acaba ne yapacak benim oğlum? Evet, oğlum şimdi ne yapıyor? Oğlum salıncakta sallanıyor.
Sancaktan çok yavaş.
Ama o çok yavaş oldu. Oğlum bunu pek beğenmez. Ben biraz hızlandım.
Arkadaşlar hızlı söylüyor.
<laughs> Çok hızlı sallandı bir an. Evet. Evet. Çıldırdık. Havayı güzel görünce çıldırdık. Biz bugün aslında babamızı sınava getirdik. Babamızı getirdiğimiz sınavın yanında böyle bir yer vardı. Biz de birazcık oyun oynayalım dedik. Oğlum babasını sınava getiriyor. Annem.
Bir daha hızlı söylüyorsan bir daha.
Ne yaptın öyle? Bir daha hızlandırayım bari. Hızlandırdım birazcık. Birazcık daha hızlandırayım. Hop. Etrafını dolandım. Bayıldı galiba hızdan. Evet annem. Bir de şuradan kay istersen bir kere de orayı da görelim. Bayılmayı bir kenara bırak.
Çıkar beni.
Hemen çıkarayım seni. Evet, şimdi oğlum buradan çıkıyor. Evet, oradan gelecek. Ben onu hemen yakalamam lazım. Evet, hemen yakalayayım bari. Aa!
Çekil anne.
Evet, hadi gel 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 gel. Aha, çıktı bile. Şimdi bize nereyi tanıtacaksın?
Burada küçük bir kulübe var. Az önce arkadaşıyla kulübenin içinde piknik yaptılar birazcık. Evet bak şuradan çekeyim. Ah, çok harika.
Anne karavan gibi.
Karavan gibi mi? Güzel benzetme.
Burası, bak burası kapatabiliyor.
Evet. Aa, evet. Orası da o zaman. Evet, bu harika bir şeymiş.
Karavan gibi ya.
Evet, burası çok güzel bir kreş.
Anne winch geldi.
Ha, evet, buraya da bir vinç geldi.
Biz niye buraya yapıyoruz?
Evet. Gel bakalım. Çıkar bakayım kafanı oradan pencereden. El salla bize bir. Aa, bizim yüzümüze kapattı ya. Aha.
Kapıyı da kapatıyor.
Kapıyı da kapattı. O zaman hadi veda zamanı. Görüşürüz.